ENKA Spor Kulübü faaliyete başladığı günden bugüne ENKA Vakfı'nın spor, eğitim ve kültür sanat ile iç içe bir ortamda bilimsel yöntemlerle eğitilmiş, çağdaş, üreten, sorgulayan ve potansiyelini ortaya çıkartan bireyler yetiştirme misyonunu referans alarak uygun tesis, ekipman, sistem ve personelimizle faaliyet gösterilen tüm branşlarda sporcularımızın olimpik hedef doğrultusunda ulusal ve uluslararası alanda maksimum başarıyı ortaya koyabilecekleri, sporu yaşam biçimi haline getirmiş bireylerin sportif yaşam hedeflerine ulaşabilecekleri ve tüm paydaşların aidiyet duygusu hissederek bir parçasını oluşturabilecekleri ortamları yaratmak ve sürdürülebilir bir yapıda Türkiye'nin lider spor kulübü olma vizyonu doğrultusunda idealist bir yaklaşımla çalışmalarını sürdürmektedir.